Arkadaşlar merhaba. Şimdi de fiilimsi sorularına bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Burada bir hatırlatma yapalım. Fiilimsiyi biz üçe ayırıyoruz arkadaşlar. İsim fiil, zarf fiil ve sıfat fiil olmak üzere. İsim fiile ad eylem de deniyor, unutmayalım. Ad eylem. Zarf fiile ulaç deniyor arkadaşlar. Ulaç. Sıfat fiile ise ortaç adı veriliyor. Testlerde ortaç olarak karşımıza gelebilir sıfat fiil. Diğer adlarına da bakalım. Evet, hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Tek tek şıklardan gidelim. Çantamı masanın üzerinde bıraktığımı sanmıyorum diyor. Tık tik değil mi? Çok net bir sıfat fiil eki. Eledim bunu. Konuklar salona girdiğinde bana haber verin. Ne zaman haber verin? Girdiğinde, dığında, diğinde zarf fiil eki arkadaşlar. Şair şiir hakkındaki fikirlerini bu yazıda açıklamış diyor. Bu bir dursun bakalım değil mi? Bu bir soru işareti olarak dursun. Misafir gelince hemen ınca ince burada zarf fiil, bunu da eledik. Şiirlerinden İstanbul'da doğup büyüdüğü anlaşılıyor. Up üp değil mi? Yine zarf fiil çok net bir şekilde C şıkkında herhangi bir fiilimsi görmüyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim testlerimize. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyor. Hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? İşten ayrılmak istiyorsan mantıklı bir sebebin olmalı. Bakıyorum, işten ayrılmak istiyorsan mantıklı bir sebebin olmalı. Herhangi bir sıfat fiil eki görmüyorum ama buraya soru işaretimizi koyalım. Diğer şıklara bakalım. Senin attığın oklar. Nasıl oklar? Attığın oklar. Tık tik. Sıfat fiil çok net. Ak şallara bürünmüş genç bir kız gibi giderim. Nasıl genç bir kız? Ak şallara bürünmüş, mışmış, sıfat fiil eki. Başımdan geçenleri ona bir bir anlattım. Geçenler değil mi? An en, sıfat fiil eki. Gökyüzünden benim hisseme düşeni ver. Düşen payı değil mi? Düşen payı ver diyor. Düşen an en sıfat fiil eki A şıkkında herhangi bir sıfat fiille karşılaşmıyoruz. Evet, bir diğer soruya bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde isim fiil yani ad eylem vardır diyor. Dinleyiciler bu konuşmadan hiçbir şey anlamamışlardı. Konuşmadan derken arkadaşlar buradaki mame isim fiildir fakat anlamamışlardaki mame isim fiil değil, olumsuzluk ekidir. İşte çok önemli bir soruyla karşı karşıyayız. Hemen yıldızını koyalım. Hatta üç yıldızı hak eden bir soru olsun bu. Çok önemli çünkü burada olumsuzluk ekiyle mameyi bir arada vermiş. Evet, bir arada vermesi belki soruyu kolaylaştırmış. Fakat bizim dikkatimizi ayakta tutmuş arkadaşlar. Buna lütfen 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 dikkat edelim. Evet, dinleyiciler bu konuşmadan hiçbir şey anlamamışlardı diyor. Mame arkadaşlar çok net bir isim fiildir burada. Ne demişti bize zaten? Hangi ikisinde? Bir kesinlikle olacak. Birin olmadığı şıkları hemen eliyoruz. Bu sorularda mümkün mertebe eleyelim. iki ve dörde bakmamız yeter artık. Eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez diyor. Ayrılma Dan derken buradaki madan meden arkadaşlar aman dikkat ma me diye almayalım, buna vurgu yapacaktım aslında. Hemen üstünü çizip özellikle şunu belirtmek isterim. Madan meden zarf fiildir arkadaşlar. Bunu dan den diye alıp ma me'yi isim fiil kabul etmeyelim lütfen, dikkat. O zaman cevabımız kesinlikle Edirne ama bir bakalım. Çocuğun apul apul yürüyüşü aslan gibiydi. Yürüyüşteki ış iş değil mi? Buradaki ış iş çok net bir isim fiildir arkadaşlar. O yüzden doğru cevap E şıkkı olmalıdır. Bir diğer soru. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir diyor. Aman dikkat, hangisi fiilimsi değildir? Yağdırmaktı diyor mesela, bakalım. Yağdırdır dir değil tabii ki. T'ya bakıyorum, o da değil. E makmek var burada değil mi? Gözden kaçmaması lazım. Yağdırmak fiilden isim yapmış. Yağdırmak fiil, makmek isim olmuş artık. Bu isim fiil. Hangisinde fiilimsi yoktur diyordu. Hangisi fiilimsi değildir diyordu. Burada var. Gençleştiren derken an en burada var. Yaşlanmaya derken mame burada var. Yüz tutmuş dev görüntüye. Nasıl görüntüye? Yüz tutmuş değil mi? Yaşlanmaya yüz tutmuş. Buradaki mışmış sıfat fiil, fakat burada herhangi bir fiilimsi ekimiz yok. Cevabımız çok açık bir şekilde E şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza baktığımız zaman önemli bir soru. Çünkü diğer adları kullanılmış, dikkat ederseniz isim fiil yerine ad eylem demiş, zarf fiil yerine ulaç demiş, sıfat fiil yerine ortaç demiş. Aman bu ifadelere dikkat edelim. Evet, sorumuza bakalım arkadaşlar, ne diyor? Bu dizelerdeki numaralanmış fiilimsilerin türü sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. Çözülerek diyor, arak erek, zarf fiil yani ulaç. Değil mi? Ulaç üç şıkta var. üç şıkta da var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakış diyor, ad eylem iki şıkta var. A ve D'de, fakat ulaşla başlayan tek şık Adana. Yani cevap çok açık ortada, fakat devam edelim biz. Çok net bir şekilde bakış ifadesi ad eylemdir. Burada sıkıntımız yok. Hançerlenmiş bir kadının, nasıl bir kadının? Hançerlenmiş bir kadının mışmış ortaçtır, yani sıfat fiildir. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz sorularımıza. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi zarf fiil değildir diyor. Aman dikkat bu soruya. Geçmeden derken madan meden değil mi? Çok net. Bağırarak derken arak erek değil mi? Çok net bu da. İçeri girer girmez remez arkadaşlar. Yer yemez, yapar yapmaz gibi. Her tarafta diyor. Burada herhangi bir zarf fiil yok. Karşılıklı oturup up üp arkadaşlar. Aman dikkat. Şuna dikkat çekmeye çalışıyorum aslında. Zarf fiilin diğer adı öncelikle daha önceki sorumuza değindik. Ulaç. Bunu bir unutmayalım. on dokuz tane zarf fiil eki var. Tam on dokuz ek arkadaşlar. Hepsini bilmek zaten mümkün değil. Gerek de yok. Gerek de yok. Bilmemiz gereken de işte bu soruda toplanmış. Arak erek, madan meden, remez, up üp. Sen zaten bu ekleri biliyorsan zarf fiille ilgili çözemeyeceğin tek bir soru yoktur. Asla sıkıntıya gerek yok. Ezbere asla gerek yok arkadaşlar. Çıkmış sorular kısmında da vurgu yapacağız buna.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde fiilimsiye yer verilmemiştir diyor. Evet, genel bir soru aslında zor bir soru. Hepsini bilmemizi gerektiren bir soru tipi. Bakalım hemen. Küçüklüğünden beri bu evde annesiyle oturuyor. Bir düşünelim değil mi bu şıkkı? Burada sanki yok gibi. B'ye bakalım. Onlar gibi yaparak, arak, erek çok net bir zarf fiili ki az önce vurguladık. Elindekini bırakıp, ıp, ip çok net bir zarf fiili ki bunu da geçtik. Bu okulda öğrenci gibi davranmaya mecbursun diyor. Mame değil mi? Çok net bir isim fiili ki. İstediğiniz resimlerin sadece birini bulabildim. Nasıl resim? İstediğiniz resim dık dik. Sıfat fiili. Burada şuna çok dikkat. Sıfat fiili ki illaki ama illaki sıfat görevinde olmalıdır. E, soru işareti koyduğumuz şık tabii ki doğru cevap olacaktı arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Bu da büyük bir önem taşıyan e, soru tiplerinden biri. Direkt olarak e, buldurmaya yönelik bir soru tipi çünkü. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir diyor. Çağdaşları diyor herhangi bir fiilimsi eki mevcut değil. Günümüzün diyor herhangi bir fiilimsi eki yok. Gerçekten diyor herhangi bir fiilimsi yok. Yazarı diyor herhangi bir fiilimsi yok ama olarak derken olmaktan arak, erek, zarf fiil eki az önce de vurgulamıştım. Bir sürü zarf fiil eki var fakat sürekli karşımıza çıkan arak, erektir. Lütfen bu ifadeye de dikkat edelim. Evet, devam edelim sorularımıza. Konuyu iyice pekiştirelim. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi fiilimsi değildir diyor. Bakalım. Bu şiiri yazan caddelerde seninle baş başa yürüyecek, gelip geçenler yağmur altında bu adam tek başına ne geziyor diyecek diyor. Yazandaki an en, yazan kişi demek istiyor değil mi? Çok net bir sıfat fiil ekidir. Yani doğal olarak fiilimsi değildir arıyorduk. Bir fiilimsiyle fiilimsi ise fiilimsinin olduğu yeri yani birin olduğu yeri eledik. Seninle baş başa yürüyecek diyor. Yürümek tamam, ecek acak. Gelecek zamanı iki, burada bir fiilimsi yok. Fiilimsi değildir arıyoruz. ikinin olduğu bir şık olacak doğru cevap. Bunu da eledik. Yani biz şimdi üçe ve beşe baksak yetecek. üçe bakalım gelip diyor. Ip ip kesinlikle zarf fiil ekidir değil mi? Bunu da eledik. Doğal olarak cevabımız iki ve beş olacak. Geziyor ifadesinde zaten şimdiki zaman iki var. Acak ecek de gelecek zaman bu ikisinde de fiilimsi mevcut değil arkadaşlar. Devam edelim. Dizelerin hangisinde bütün fiilimsilere örnek vardır diyor. Bakalım. A şıkkına bakalım. Solup giden bir akşam olduk işte. Göğün yıldızları ışımayı kestiği sıra. Bakalım. Solup derken arkadaşlar ıp ip zarf fiil. Buraya yazalım. Zarf fiili bulduk. Burada bir sıkıntımız yok. Bir de bir. Giden, solup giden bir akşam. Nasıl akşam? Solup giden akşam. Bakın sıfat. Doğal olarak buradaki an en sıfat fiil ve bir de isim fiil bulursak doğru cevabımız bu olacak zaten. Akşam olduk işte. Göğün yıldızları ışımayı kestiği sıra. Işıma değil mi? Buradaki mamede isim fiildir. Diğer şıkları incelemeye bile gerek yoktur. Bütün fiilimsiler dediği üç tane fiilimsi var zaten. Zarf fiil yani ulaç, sıfat fiil yani ortaç, isim fiil yani ad eylem. E üçünü de burada bulduk zaten. Diğer şıklara bakmaya dahi gerek yoktur diyebiliriz arkadaşlar.
Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat fiildir diyor. Evet, ortaç parantez içerisinde yazmış, kolaylık sağlamış bize. Bakalım hangisi sıfat fiildir? E, uzun da yok zaten, yorgun da zaten yok, bitkinde de yok. Çıkan diyor an en çok net bir sıfat fiildir. Kıpırdanmalardaki mame isim fiildir. Gereksiz bir soru değil mi? Gereksiz bir soru ama yine de bize sıfat fiilin ortaç olduğunu şöyle bir hatırlatmış oldu. Devam edelim bir diğer sorumuzda. Ne diyor? Numaralanmış dizelerin hangi ikisinde birden çok fiilimsi vardır? Birden çok fiilimsi arayacağız. Hemen bakalım. Boğuşacak kimse bulamayınca ınca ince zarf fiil, yazı yazdığım kağıtlarla boğuşurum. Dık dik. Bir kesinlikle var. Birden fazla istiyordu. Bir kesinlikle var. Bir kesinlikle aldık arkadaşlar. Cıvıl cıvıl söylediğin türkünün dık dik sıfat fiil, oynak namesinden bahar geliyor diyor. Burada başka bir şey yok. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır diyor. Bu vatan toprağın kara bağrında, burada yok. Sıra dağlar gibi duran an en sıfat fiil ama bir tane var. Birden fazla istiyor. Ne diyor devamında? Açma, çalsın çıngırak, geçen trenlere bak diyor. Buradaki mame kesinlikle isim fiil. Geçen tren nasıl tren, geçen tren sıfat fiil. Doğal olarak cevabımız bir ve dört olacaktır. Teşekkür ediyoruz.